Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet, şimdi biz fiilin alametlerinden bahsediyorduk. Demek bir kelimeye kad ve sin dahil olursa o fiildir. Misal verdik, bahane yebinu. Mesela bahane mazi, yebinu muzari. Mesela kad bahane deriz, kad yebinu deriz, seyebinu deriz. Ama bir maziye sin gelmez. Çünkü sin istikbaldir. Mazi zaten geçmiş mana zaman ifade eder. Şimdi bugünkü dersimizde diyecek ki mesela fail olan mütekellim tası ya da muhatap tası kelime bitişirse o fiildir. Ev ya da lahikathu ta'u men yuhaddis, yani men yuhbiru an nefsihi. Yani mesela diyorsun ki darabtu bak. Darabtu derken o kendinden ihbar ediyorsun. O fiili yaptığını ihbar ediyorsun. Vurduğunu ihbar ediyorsun. Buradaki yuhaddis yani yuhbiru manasında. Evet. Ta'u men yani ta mütekellimin ya da muhatabın yuhaddisu an nefsihi, yani yuhbiru an nefsihi, yani o e, fiilden ne yapıyor? Nefsinden o fiili yaptığını ne yapıyor? İhbar ediyor. Kekavlin fiile ise lestu bak, lestu enfusu. Evet, ben değilim bak. Kendinden habersinde değilim. Enfusu üfürkücü değilim manasında. Bir cümle alamatil fiili ittisalu tal mütekellimi bi ahirihi. Bak burada tu, lestu. Evet. Ve bi ustudilla ve işte bu bitişmeden dolayı, yani mütekellim tasının fiilin sonuna bitişmesi demek fiilin alameti olduğundan dolayı delil getirilmiş ala enne leyse ve asa fi'lani. Çünkü bunların da sonlarına mütekellim tası bitişiyor. Ke kavlike lestu enfusu ve aseytu en ahruca. Evet. Burada demek ki bu asa leyse fiildir diye delil getirmişler. Ve min alamati eyden ittisalu tay sakine. Sakin tanın ne yapması, kelime bitişmesi demek fiilin olduğunun alametidir. Elleti bu tay sakine ki hiye alamatu fiilil müennesi. Evet. Tabi burada musama var. O fiilin müennes olduğunun alameti değil de fiilin failinin müennes olduğunu. Çünkü fiil, fiil olma hasebiyle, çünkü o fiil hadestir. O hades. O iş, o iş, yapılan iş müzekkerlik, müenneslikle vasıflanmaz. Belki o iş yapan kişi müenneslik ve müzekkerlikle vasıflanır. Bu musamaha var yani bu ibarede. Evet, demek ki ittisalu tay sakine bi ahirihi. Ke kavlike kâmet ve zehebet. Burada demek bu fiili yapan müennestir. Ve zehebet bu fiili yapan müennes, yani giden bayandır yani. Kalkan bayandır. Ve bi ustudile ala enne ni'me ve bi'se fi'lani. Ke kavlike ni'metil mer'etu hindun. Demek bak tam bitişti sonuna. Demek bu ni'me fiildir. Ve bi'setil mer'etu nu'mun. Nu'mun da bir hanımın ismidir. Evet. Ne kötü bir Evet, bayanmış. Ve minul hadis men tavadda'a yevmel cum'ati febiha ve ni'met ve men igtesele fel guslu eftar. Tabi bu mesele e, Katrun Neda, yani İbn Hişam'ın Şerhul Katr adlı eserinde de geçiyor. Orada bakabilirsiniz. E, bak fesekkene aleyhisselam etta'e litedulle ala ennehu erada bi te'nisel fiili. Bak burada bak nerede? Ve ni'met. Bak sanki sükun getirmiş. Ve ni'met. İşaret ediyor ki burada e, bu e, fiilin tenis olduğunu. Yani maksat fiilin manası ne? Fiilin failinin manası olduğunu. Yani bunu söylemişim zaten. Liyane tatır kelime men tavada yevme cümeti fe bir ruhsati ahaze. Demek ki bu biha zamir ruhsata gidiyor. Hem de orada bir fiil de mukadderdir. Ahaze yani ruhsatı almıştır. Ve ni'meti ruhsatu ve ni'meti ruhsatı. Buradaki de demek ki fail de ruhsattır. Fail de müennestir yani. Ve men vakafe ala ni'met fi hazal haber bil ha'i. Bazıları bu nimet bu tay marbuta, yani şu şu ta var ya, bunun gibi durmuş. Ni'meh demiş. Fakat lahana ve galata. O lahan etmiş. Çünkü buradaki ta bizim normal e, müennesiye delalet eden ta'dır yani. O çizgili ta diyoruz. Marbut ta değil yani. Ala ene ba'dum ravahu febiha ve naimte. Zaten naimte yani bu t olarak zaten bazıları da rivayet etmişler yani. Feceale ta'a damiren muhataba naimte. Vel maksudu fi hazi rivayeti eddu'a'u lehu bit-teneffüs. Artık bu manaya geçti. Şimdi bu hadisten mana nedir? Murat nedir? Diyor e, kız çocuğu olana böyle ne yapmak? Onu müjdelemek. Yani böyle gözün aydın olsun demek. Evet. Diyor fe in i'tarada mu'tarib bi enne ba'el cerri kad vucidet dahileten ala ni'me. Ya bir desek ya bu ni'menin üzerine ba harfi cer ba geliyor. O zaman harfi cer olan ba e, isimlere dahil olur. Hani biz dedik bu fiildir. E sen buna ne diyeceksin diyor. Biri itiraz etse böyle. Kema huki enne ba'del Arab. Diyor nasıl ki daha devam ediyor mu'terid. Diyor nasıl ki bazı Araplardan şöyle hikayet edilmiş ki bu şiire bibintin kendisine bir kız çocuğu müjdelemiş feveceme böyle üzüntüsünden böyle gam ve kederinden sus, suskun, susmuş yani feceme manası olur feveceme. Fakile lehu ni'mel veledu hiye. Ya demiş bu ne güzel bir çocuktur. Ve kale vallahi ma hiye bi ni'mel veledu. Demiş vallahi iyi bir yani bu e, güzel bir müjde değildir. Güzel bir müjde değildir. Yani müjdelenecek bir veled değildir yani. Ben bunun nesine sevineyim demiş.
Yani kız çocuğu sonuçta. Nasruha uvaun diyor, onun yardımı bağırıp çağırmaktır. Yani genelde de öyledir. Mesela diyelim adam kavga ediyor, eşi geliyor, bağırıyor, çağırıyor. Yani yardım edeceğine çığlığa atıyor, kendini yerlere atıyor, bağırıyor, çağırıyor. Uva o manada bağırmak, çağırmak. Ve bir ruha serikatun. Onun yaptığı iyilik de ancak çalmaktır. Ancak gider bir yerden bir şeyler çalar, ondan sonra iyilik yapar. Yani e, bu kendi iddiası da, bu kendine göre. O zamanın düşüncesi böylemiş yani. Fel cevap. Şimdi böyle birisi derse nimenin üzerine ba harfi ceri geldiği zaman ba isim olsun, fiil olmasın. Bizim cevabımız şudur. Fel cevabı anhu, bu mu'teride olan cevabımız ennel ba'e dehalet ala ismin mahsufin fil kelam. Kelamda mahsuf bir isme dahil olmuştur. Ni'me değildir. Takdiruhu ma hiye billeti yuqalu laha. Yuqalu laha ni'mel veled. Evet. Tabi e, Katrun Neda adlı esere de bakarsanız orada da farklı bir farklı bir takdir yap, yapıyor İbn-i Hişam. Ben bakayım hemen şimdi kitap önümde. Evet, hemen bulabilsem iki dakikada onu bir bakalım. Yani bütün kitaplar hemen hemen aynı şeylerden bahsediyor. Yani insan bir kitabı güzel okursa kendisi de ne yapar? Diğer kitapları çözer yani. Ama mühim olan güzel okumak. Evet. Evet buldum. Evet. İbn-i Hişam diyor ki ve sahih ennel erba'ate ef'alun bidelil tisatayteni sakineti bihinne kekalu aleyhissalatü vesselam men tavadda el yevme cümet febiya ve ni'met. Evet demiş. O mesele nerede? Hı. Dur küfiler de demiş ki bu isimdir. Hani bu küfiler, bu demek bu itiraz edenler küfilerdir. İbn-i Hişam diyor ki mahiye bi veled mekulun fi ni'mel veled. Mekulun fi İbn-i Hişam takdir ediyor. Diyor gerçekte o harfi cer olan ba e, mekula e, dahil olmuştur. O ni'me dahil olmamıştır. İbn-i Hişam da öyle takdir etmiş. Aynı kapıya çıkıyor. Mahiye billeti yukal leha. Yani gene makul manasında yani. Yukal leha makul aynı mana ifade ediyor. Evet. Evkâne. Şimdi biz fiili alametlerinden e, bahsediyoruz. Evkâne emren zaştikakin nahu kul. E, bu kul demek ki. Bu emirdir. E, kavuldan müştaktır yani. Müştak olacak.
Şimdi söyleyecek bu niye iştikaktan bahsetti? İtirazını buradan söyleyecek. Ve misluhu udhul ve enbesit veşreb ve kul. Bunlar hepsi demek fiildir. Çünkü hepsi ne yapıyor? Emre talep delalet ediyor. Bir de müştaktırlar hepsi. Fiil, yani mastardan müştaktırlar. Min cümleti alamatil fiili en yekune emren müştakkan min masdarin. Evet. Basrilere göre efendim e, fiil mastardan müştaktır. Ke kavlike kum ve ku'ud. Ela tera ennehuma müştakkan minel kıyame vel ku'udi. Bunlar bu kum kıyamdan, uq'ud ku'udtan müştaktır. Vel maksudu bi kavle müştakkin min masdarin, yani diyor za iştikakin el ihtiraz bi hazil karineti min intima'il ef'ali lleti hiye sahin ve mehin ve ihin ve nazairihi ve nazairiha. Bunlardan ne yapmak? İtiraz etmek, sakınmak. Çünkü her ne kadar sahin bir emre, bir talaba delalet ediyorsa sahin uskut, meh, ukfuf mesela. İhi yani e, temehhel. E bunlar her ne kadar talep ediyor ama buna müştak değiller. Yani bir mastardan müştak değiller. Çünkü bunlar ismi fiildirler. Liyana sigat siyaga ef'alil emri illa ene gayr müştakkatin min mastarın dediğimiz gibi her ne kadar fiili emir gibi e, kalıplansalar bile ama bunlar bir mastardan müştak değiller. O zaman bunlar çık. Bunlar fiil değildir. Bunlar belki ismi fiildir. Çünkü e, müştak değiller. Bunu tabi e, İbn Malik'in Elfiyesinde de bu konu geçiyor yani. Evet. Tabi ondan önce de dediğim gibi İbn Mu'ti İbn Mu'ti'nin Elfiyesi vardır. Evet. Allah alem İbn Mu'ti de bu Hariri'nin bu Mulhatül İrabından da epey istifade etmiş ve kendi kitabını buna göre telif etmiştir. Evet, burada kalın Babul Harf. Yüce Rabbim istifade etmeyi nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.